Galatasaray'da bu sezonun hikayesi Taylan üzerinden yazılmaya başlandı. Etebo performansını yükseltir ya da ideal on bire girerse daha farklı bir Taylan izleyebiliriz. Çünkü şu anda Taylan işin hammaliyetini de yapıyor, ince işleri de yapıyor, kalın işleri de yapıyor. Ee, ve iyi bir performans, performans sergiledi. Yani böyle insanın direncini zorlayan, teknik kapasitesini zorlayan, fiziğini zorlayan e, durumlar gelişimine yol açar.
Hı hı.
Taylan da beklenen gelişimi çok kısa süre içerisinde ortaya koydu ki bence Taylan'ın esas özelliği, e, geçen sene sen de hatırlıyorsun, stoper bölgesinde problem olduğu anda bile Fatih Hoca'nın stoperde tercih ettiği bir oyuncu. Yani isteyerek tabii ki oh ne güzel Taylan'ı oynatayım diyerek değil ama e, tehlike anında camı kırınız gibi kırdı camı, Taylan'ı aldı.
Tabii.
Maç içerisinde orta sahadan stopere çekti. Yani bu şunu gösteriyor. Fatih Hoca Taylan'ın oyun görüşüne, oyun bilgisine güveniyor. Orta saha, ofansif orta saha oynamakla defansif orta saha oynamak, hatta stoper oynamak arasında çok büyük fark var.
Hı hı.
Taylan da bunu başarıyla yerine getirebiliyor. Bu bir oyuncunun oyun görüşünün ve bilgisinin yüksek olduğunu gösterir. Umuyorum Taylan daha iyi yerlere gelir, daha da iyi oynar. Bence çünkü önemli bir gösterge ve Fatih Terim'in ona verdiği bu güvence de önemli. Ee, şöyle bir kıyas getirecek olursam Fatih Terim elinde Ryan Donk da vardı. İki maçta da Ryan Donk'u tercih etmedi. Geride kalan üç maçta da öyle diyeyim, e, ligde oynadı.
Doğru.
E, oraya standart bir teknik direktör, oraya ya zaten elimde bir orta saha oyuncusu olan, defansif bir orta saha oyuncusu olan Ryan Donk var. Ben Donk'u monte edeyim oraya, sonrasına bakarım demedi. Kendi e, futbol anlayışına uygun olarak Tayland'dan da o ışığı gördüğü için oraya Taylan'ı koydu ve gezen bir orta saha oyuncusu olarak Taylan gerçekten iyi işler yapıyor. Takım derliyor, toparlıyor.
Hı hı.